yıldızı, aysız gecelerimin ayısın ayı, karanlık gecelerime ışık ol! Aşkınızda inim inim inleyen şu zavallı kalbimin hain feryadını sustur! Şimdi bir çöl haline alan yüreğimde, arkası yarım. Hesap ağam! <laughs> Hesap ağam! <laughs> Nikil şekerim! Bu kentte yaşanmaz artık! Baksana, köylüler diskoteklere kadar girmiş! <laughs> Yaranızın üstünü vereyim abi! Üstünü şu çocuğa ver! Berbere gidip tıraş olsun! İyi, <laughs> hey! Güle güle, Jigolo! <laughs> <laughs> ne demek Jigolo? <laughs> Söyle... ...Ne demek Şikolo? Çok merak ettiyseniz, ben söyleyeyim. Sen sus! Söyle lan! Ay ay, ay ay! Ne demek Şikolo? M mümkünse... ...Şey, söylemeyeyim... ...Söylemeyeyim abi... ...Abiciğim! Söyle lan! Ay ay, ay! Oh. Thank